Adımız Lila. Görmüşsünüzdür illa. Çok iyi bildiğiniz markaları üretmekle yetinebilirdik ama
Biz hiç bizden beklendiği gibi davranmadık ki.
Ağır ama emin adımlarla ilerleyin dediler.
Emin güzel, sevdik ama ağır hiç bizlik değil.
ihracatta 80 ülkeden sonra şimdi sıra Peru'da.
Sen de hoş geldin. Lila Kağıt'tan Dünyaya.
Kağıtlar ağaçlardan gelir.
Derler değil mi? Bu kez milyonlarca tohum topu atışıyla ağaçlar kağıtlardan gelsin. Ve Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı işbirliğimizle çocuklar nitelikli eğitime erişsin.
Aklımızda, hayalimizde ne varsa döküyoruz kağıda.
Bayılıyorum hayatı kolaylaştıranlara.
Sırada ne var?
Diye hedef büyütüyoruz her yatırımla. Sıra Erzurum'da Doğu Anadolu'nun en büyük kağıt fabrikasını açmakta. Milyonlarca evin tercihi markalarıyla, sorumluluk bilinci ve büyüme hızıyla ezberleri bozan bir şirket. Lila Kağıt, Türkiye'den dünyaya, güvenle yarına.